Pardon. Pardon, bir yardımcı olabilir misiniz lütfen?
Tabii buyurun. Neyi var?
Ateşi var, yanıyor.
Hemen ilgileniyorum.
Canım.
Elif abla götürmesinler beni.
Buradayım canım ben, merak etme.
Siz annesi değil misiniz?
Hayır, bakıcısıyım ben.
Annesine ya da babasına haber verebilirsiniz, iyi olur.
Tamam tamam, hemen arayacağım.
Bırakma beni. Elif abla.
Merak etme canım, buradayım ben, tamam mı? Sen de çok iyi olacaksın.
Siz burada bekleyin lütfen.
Tamam, bekliyorum.
Hayret bir şey.
Kor Aslan ailesinin bitmek bilmeyen kavgaları ve entrikaları.
Baksana şu Sibel'in yaptığını. Hem suçlu hem güçlü. Ne diyor belirsiz? Herife para veriyor. Nedeniyle ilgili bir açıklama yapmadığı gibi. Bir de üstüne babama kafa tutuyor. Herif de gelmiş salonun ortasında bana... Ya sabır. Sibel Hanım bu sefer baltayı sağlam taşa vurdu. Babam var ya onu hayatta affetmez. Kesecek cezayı ben biliyorum.
Fazla güvenme, baban kızına kıyamaz.
Yaşayıp göreceğiz bakalım. Alo. Nasıl? Tamam. Geliyorum. Geliyorum.
Ne oldu? Yüzün düştü.
He, çok yerindeydi ya. Bir de üstüne senden ayrılmak zorunda kalacağım. En ihtiyacım olan zamanda. Şirkete gitmem gerekiyor.
Bu saatte.
Aynen. Amerika ile telekonferans yapacağız.
Ya evden yapılamıyor mu bu telekonferans?
Nasıl olsun? Hı? Yani müdürlerim, ekip şeflerim falan yanımda olması gerekiyor. Ne diyeyim adamlara? Takım elbisenizi giyin. <laughs> Bizim salonun ortasında telekonferans yapacağız mı diyeyim? Olmaz. Neyse. Çok uzatmam, tamam. Gidiyorum ben. Görüşürüz.
Biz de yedik.
Pardon. Elif Hanım.
Tuncay Bey.
Berkay.
İyi şimdi, merak etmeyin.
Berkay. Ya ben sizi öyle bırakmamalıydım. Göndermemeliydim ben sizi öyle.
Sizi sayıklayıp durdu.
Siz haklıydınız. Ya kapının önünde söyledikleriniz. Yani kolay bir şey yaşamıyor ki. Annesinden ayrı. Daha önce hiç tanımadığı bir babası oldu. Bunlar kolay şeyler değil. Sizce ben kötü bir baba mıyım ya? Ha? Ben iyi bir baba değilim değil mi? Hayır, daha önce varlığından haberim yoktu. Bilmiyordum ki yani. Ama şimdi varlığından haberim var. Ben yine ilgilenemiyorum. Ben yanında olamıyorum. Koruyup kollamam gerekiyor benim. Oğlum benim ya bu. Ya ben oğlumu evime götüremiyorum. Korkan tekim ben. Korkan tekim ben. Söz veriyorum yanında olacağım bundan sonra. Seni bir daha bırakmayacağım. Söz. Biraz hava alabilir miyiz Elif Hanım?
Tabii.
Hı? Ya sizce ben iyi bir baba olabilir miyim?
Olabilirsiniz tabii, hiçbir şey için geç değil.
İyi ki varsınız. Yani Berkay da ben de çok şanslıyız. Ya Elif Hanım, Berkay sizi çok seviyor. Yani onun için çok değerlisiniz. Benim için de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.